Küçük işletmelere pandemi sürecinde yaşadıkları sıkıntılı dönemde destek olmak amacıyla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından başlatılan kampanyaya destek verdiklerini belirten ETSO Başkanı Asilhan Arslan, aynı desteği ve katkıyı vatandaşlardan da beklediklerini ifade etti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Visa, pandemi döneminde küçük işletmelerin faaliyetlerine devam etmelerini desteklemek üzere yeni bir kampanya başlattı.
Küçük işletmelerin sesi, hayatın ta kendisi.
Bir alışverişle çok şey fark eder sloganıyla hayat bulan kampanya, tüketicileri ihtiyaçlarını küçük işletmelerden karşılamaya davet ediyor.
Bu sesler hiç bitmesin diye Visa ve TOBB olarak küçük işletmelerin yanındayız. Biliyoruz, bir alışverişte çok şey fark eder.
Kampanyayı değerlendiren Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan, kampanyayı yürekten desteklediklerini ve tüm halkımızın desteklerini beklediklerini ifade etti.
Türkiye Odalar Borsa Birliği'miz ve dünyanın en büyük kredi kartı firması Visa'nın ortak bir çalışması var. Biz yıllardır birçok vesileyle birçok kampanyalar yaptık. Küçük işletmelerimize sahip çıkma adına, yereldeki iş yerlerimize sahip çıkma, onların ticari varlıklarını devam ettirme adına birçok faaliyetler yürüttük. Bugün de Türkiye Odalar Borsa Birliği Genel Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu Bey ve Visa ile bir çalışma başlattı. Bir alışverişle çok şey fark eder kampanyasını başlattı. Evet, Visa Avrupa ülkelerinin birçoğunda pandemi sonrası ticari hayatın nasıl devam ettiğiyle alakalı bir çalışma neticesinde yereldeki küçük işletmelerin bu süreçten çok olumsuz etkilendiğinin tespitini yaptı. Ve bu tespit neticesinde de bizler de defaten gerek Türkiye Odalar Borsa Birliği'miz, gerek Türkiye'nin dört bir yanında olan üç yüz altmış beş oda ve borsalarımız hep bu çalışmaları yürüttüler ve bu farkındalığı canlı tutmaya çalıştılar. Çalışmalarımızda gördük ki küçük işletmelerimiz pandemi döneminde çok ciddi anlamda ticari kayıplara uğradılar. Ve bu kayıpların telafisi için tüketicilerde farkındalık oluşturma, onlardan alışverişlerini yapma adına bugün de az önce de bahsettiğim gibi bir alışverişten çok şey fark eder kampanyası başladı.
Arslan, küçük işletmelerin seslerinin hiç bitmemesini istediklerini söyledi.
Bu vesileyle diyoruz ki küçük işletmelerimizin sesleri hiç bitmesin, hayatlarımızdan hiç eksik olmasınlar. Bu vesileyle tüm hemşerilerimizden Küçük işletmelerimizden ticaretlerini yürütmelerini ve onların hayatlarında, ticari hayatlarında varlıklarını sürdürmelerini sağlamaları adına farkındalıklarını yüksek tutsunlar. Geçmişte olduğu gibi tüm hemşerilerimizin yerel işletmelerimizden alışverişlerini yapmalarını, böylelikle şehrimizin ekonomisinin kendi içinde büyünmesine destek vermelerini talep ediyoruz.